Merhaba arkadaşlar, Bengül'ün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda kek tadında unsuz, e, tahinle yapacağımız çok güzel bir ekmek tarifimiz var. İçerisinde malzemeler anlaşılacağı üzere. E, dört tane yumurtamız var. Bir su bardağına yakın tahinimiz var. İçerisine eklemek için ceviz içim, çekirdeklerini çıkardığım zeytinim, domates kurusu ıslatıp doğradım. E, maydanoz doğradım, dereotu doğradım bir kase kadar. Burada kekik, toz biber, karabiber ve tuzum var. iki iki buçuk yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Üzerine eklemek için kabak çekirdeği, alt taraflarında da susam, keten tohumu ve çörek otum var. Şöyle göstereyim. Bunu üzerine ekleyeceğim. Ve bir de bir tatlı kaşığı kadar karbonatımız var. Karbonatımızın üzerinde limon sıkacağım ki aktif olsun. Biz bunları karıştırarak ve çırparak hazırlayalım bakalım ekmeğimizi. Kek tadında tuzlu bir ekmek olacak. Nefis bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Sonuna kadar izlerseniz harika bir tarifiniz elinizde olur. Buyurun başlayalım. Öncelikle yumurtalarımızı çırpalım. Köpük köpük olana kadar çırptım blender yardımıyla. Üzerine tahinimi ekliyorum. Bardakta kalanı da sıyıralım. Tahin hemen kıvamını yoğunlaştırıyor. Yoğurdun bir miktarını koyayım. iki yemek kaşığı kadar. Orada bir yarım yemek kaşığı kaldı. Dediğim gibi yumurtanızın büyüklüğüne göre değişir. O yüzden de kıvamını ayarlamak için yoğurdu kontrollü ekleyelim. Cevizimizi, kuru domatesimizi, çekirdeği çıkarılmış zeytin, maydanoz ve dereotu, tuz, karabiber, toz biber ve kekiğim var. Şöyle kenara bırakalım karbonatımızı. Üzerine de birkaç damla limonla köpürtelim. Ve tepsimize alalım. Bunları üzerine ekleyeceğim çünkü. Kıvamı bu şekilde. Yağlanmış fırın kabıma alıyorum. Üzerine de keten tohumu, kabak çekirdeği içi var. Çörek otu, susam, chia tohumu da yakışır. Şunlar var. Onlarla süsleyelim. Ve yüz seksen derece fırında, ısınmış fırında fırınlayalım.
Ekmeğimiz pişti. Ben böyle bir tabak hazırladım kendime. Çayımızla beraber nefis, besleyici bir öğün. Şöyle iç dokusunu da göstereyim size. Altı da çok güzel kızardı. İçi de bu şekilde. Bakın böyle fosur fosur mis gibi oldu. Asla tahin kokusu yok. Nefis kokuyor. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.